Evet sevgili dostlar, selamun aleyküm. Herkese merhabalar. Oyunkuşu Önder kanalına hoş geldiniz. Tekrar kuşlarımızın ve Zeynoş'umuzun yanındayız arkadaşlar. Dostlarım bu videomuzda neler olacak? Balkondaki damızlık kuşlarımızı çektim. Arapları ve beyazları. Onu videonun içerisinde ekleyeceğim dostlarım. Yeni bir beyaz yavru getirdim balkondan. Tek büyüyen bir yavru vardı biliyorsunuz en son. Onu getirdim, şimdi şuraya koydum. Birkaç gün burada kalacak dostlarım o. Ve birkaç gün orada tutacağım onu. Hem ortamı ısınsın hem kümesi ısınsın. Ondan sonra uçum kuşlarımıza dahil edeceğiz onları. Bakın böyle yakışıklı çok güzel bir beyaz yavrumuz. Bunun bir üst kardeşleri Atakan'la dostlar. Kuş uçuracağız dostlar. Saat akşam 5.30. Güneş çok yakıcı değil. Güzel bir hava var. Uçuma müsait bir hava var. Şöyle önce bir kuşlarımızı atalım havaya dostlar. Yavruları, yumurtaları kontrol edeceğiz. Yavrular bayağı büyüdü. Bayağı güzel büyüyen yavrular var dostlarım. Onları kontrol edeceğiz. Hasta kuşlarımıza da bakarız. Şimdi uçumla başlayalım dostlar. Beyaz bakıcı dişi olan yumurtaya yatıyor. Ben erkeği alacağım. Bu erkek güzel uçuyor. Son videolarımda da gösterdim sizlere dostlar. Yani uçum anlamında bu işimize yaradı. Değişik bir kuş. Bir takipçi kardeşimiz de takla attığını da söyledi. Ben görmedim ama abi takla da attı dedi. Kırık bir kuş dostlar. Değişik bir kuş. Yani çok önemli değil cinsi falan. Onu bakıcı niyetiyle besliyoruz dostlar. Bir de uçan kuşumuz olmadığı için onu uçurma da adapte ettik. Güzel oldu. Evet, o kalktı. Bakıcı kalktı dostlar. Şimdi buradan, bu arada son video bugün yayınlanacak dostlarım. Kuş kaçırdım biliyorsunuz. Gebze'den kendi soylarımızdan kuşlar getirdik. Birini kaçırdım. <laughs> Çok değişik bir durum oldu. O video bugün yayınlanacağı için o videoya yaptığınız yorumları henüz görmedim dostlarım. Hani mutlaka bayağı bir yorum almıştır o video. Şimdi Arap babanın yavrularını alacağım. Biri bu. Biri de şuradaki mavi yavrumuz. Mavi yavru hafiften böyle iştahsızlaştı. Ona hemen sarı hap verdim. Bulgar hapı. Bakın bugün hemen kendine gelmiş. Çık. Aferin. Arap çıktı. Mavi yavruyu da bıraktım. Çakmaklıyla bakıcı erkek uçuyorlar. Valla inseniz de olur. Kaldırırız tekrardan. Sorun değil. Yani şimdi yeni gelen kuşlarımız da burada dostlar. Bu mavinin de kanadını açtım ama daha hiç uçumuna başlamadım dostlarım. Buradan 3 tane Atakan'ın kuşlarını çıkaracağım şimdi uçum için. Yani dişi Araplarımız şurada. Bu dişi Araplardan birini de balkona götüreceğim dostlar. Yani içeride Öntepe mavinin eşi Arap var ya, orijinal Arap erkek. Onunla birlikte takımlayacağım. Dişi Araplardan biri de balkona gidecek. Biraz orijinal Araplarımızdan üretelim dostlarım. Daha dikkatli bir şekilde artık üreteceğim onları. Yavrular kalktı. Evet, Arap yavruyla mavi yavru da kalktı. Atakan'ın bir kuş çıktı. Şimdi iki tane daha çıkması lazım oradan. Kışt, kışt, hadi bakayım. Evet, bir tane daha çıktı. Üçüncü de çıktı. Tamam. Şimdi 7 tane kuşumuzu Havaya verdik dostlarım. Şimdi burada mavi kaldı. Ünal abiden gelen mavi dişi. Arap dişilerimiz. Bir de Arap babanın torunu. Bunu da uçuracağız dostlarım yakında. Evet bakın çok güzel bir şekilde hemen yükseğe verdiler. Artık güçleniyorlar dostlarım, nefesleniyorlar. Dediğim gibi havalar sıcak olduğu için çok aşırı yüklenmiyorum. Serinliklere denk getirmeye çalışıyorum. Bundan sonra sabah uçumlarımız başlıyor dostlarım. Burada olduğumuz sürece sabah erken kalkıp, biliyorsunuz eski sistem, eski takipçilerimiz hatırlayacaktır. Erken kalkıp işten önce ben kuşlarıma geliyordum. Şöyle biraz yakınlaştırdım. İşten önce kuşlarıma gelip uçumlarımı yapıp buradan işe gidiyordum dostlar. Daha önce de belirttiğim gibi burası benim iş yerime yakın. Ama iş yerimiz taşınacak. Böyle buradan bir 30 kilometre uzağa taşınacağız dostlar. Bakalım orada bir yerle görüşmem oldu. Orada da bu sistem bir yer ayarlayıp inşallah devam edeceğiz dostlarım hayırlısıyla. Burada olduğumuz sürece de böyle bu kuşlarımızı uçuracağız, kovalayacağız, güçlendireceğiz. Geçenki videomda da bahsetmiştim. Bunları böyle toplu uçuma devam edeceğim dostlarım. İyice bir güçlensinler istiyorum. Kanatları, nefesleri. Yavrulardan küçük olanlar da var işlerinde dostlar. Arap yavruyla mavi yavru daha küçük. Böyle gelişimleri falan, kemik gelişimleri, tüy gelişimleri iyice bir otursun, iyice bir güçlensinler. Ondan sonra gruplara ayırıp, ikişer, üçerli gruplara ayırıp ondan sonra sökeceğim bunları dostlarım. Yani erken sökülsünler istemiyorum. Zeyna, ne oldu kızım? Zeyna'yı da saldım. Ben de bir saattir falan buradayım dostlar. Yani şu süpürgenin sapı kırılmıştı, onu değiştirdim. Şu süpürgenin sapını dostlar. Şu Zeyna'nın mekanını biraz süpürdüm, temizledim. Bakın kuşlarımız da çok güzel uçuyor. Şimdi size bir şey danışacağım dostlar. Mutlaka ki tecrübesi olan arkadaşlarımız vardır aramızda. Şu bidona şöyle bir musluk aldım mal buradan. Bunu deldim, taktım. Lakin Zeyna tamam. Tamam kızım, hayır. Bu dibinden su atıyor dostlarım ya. Yani sızdırma yapıyor. Olmadı. Burada çünkü benim işime yarıyor. Musluk biraz uzak buraya, çeşme. Dedim kendime şöyle bir şey yapayım. Hani arada elimi falan yıkarım. Su gerektiğinde böyle ihtiyacımı karşılarım diye. Suyu doldurdum. Şu kenarlardan hep attı dostlarım. Ya aslında şöyle bir contası var onun. Şöyle bir contası var. Yani bunu buraya takıyorsunuz. Onu da arkadan kapatmanız gerekiyor. Ama ben elimi sokup onu yapamıyorum dostlar. Anca bu bidonu kesmem gerekiyor üstünü. Elimi sokup arkadan bunu takabilmek için, sıkabilmek için. Bu sefer de bidon pislik alacak yani. Üstü açık olacak bidonun. Güzel olmayacak, hijyenik olmayacak yani. Bunu yapamadım dostlar. Bunu nasıl çözerim bilmiyorum. O teflon şeyler var. Teflon bant gibi şeyler. Acaba ondan mı sarmam lazımdı? Bu kenarlardan hep su attı. Bu konu hakkında tecrübesi olanlar varsa bana bir öneride bulunursa sevinirim dostlarım.
Evet, kuşlarımız çok güzel bir şekilde uçuyorlar. Havada güzel böyle tatlı tatlı püfür püfür bir rüzgar da esiyor dostlarım. Şimdi bunlar inecek. Bir yarım saat ben bunları yerde tutacağım. Ondan sonra tekrar kovalayacağım. Şimdi bunlar ilk indiğinde biz yavrularımızı falan damızlıklarımızı kontrol edelim dostlar. Evet, bunlar ufak ufak inmek istiyorlar şu anda. Dostlarım, kuşçuluğun en güzel yanı uçum. Yani uçurmadan kuş beslenmiyor. Zeyna! Zeyna nereye gittin? Gel buraya. Zeyna! Bak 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 bak, farklı köpeklerle şey yapıyor ya. Zeyna buraya gel. Zeyna! Gel bakayım buraya. Buraya gel bakayım Zeyna. Gel bakayım buraya. Bak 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 bak, bir sürü köpek gelmiş ya. Zeyna buraya gel bakayım. Buraya gel. Oğlum sen niye gidiyorsun oraya? Buraya gel. Zeyna buraya gel. Oğlum onlar seni harcar. Onlar sokak köpeği lan. <laughs> Bizim Zeyna şey, ana kuzusu dostlar. El bebek gül bebek büyüyor. Orada 20 tane köpeğin arasına girmiş. Zeyna buraya gel. Kızdırma beni. Gel bakayım buraya. Senin ne işin var onlarla he? Geç bakayım bu tarafa. Bir de bu özgüveni kırılmaması lazım dostlarım. Ben bunu şu anda hiç... Gel. Aldım bunu, bağlayayım. Senin ne işin var bakayım orada he? Bunu bağlayayım dostlar. Bir saattir falan salık yeter. Koştu, oynadı. Gel. Gel kuşum gel. Kuşlar da tekrar yükseldiler. Şimdi çekeceğim onları. Şu Zeynep'i bir bağlayayım dostlarım. Bekle. Otur. Otur kuşum otur. Senin ne işin var bakayım buralarda ha? 50 tane köpeğin arasına giriyorsun manyak. Bunu daha henüz öyle sertlik şeyine alıştırmadım dostlarım. Yine sert, cesur, sıkıntı yok da. Orada bir köpek bunu bir ısırsa özgüveni kırılır. Ondan sonra korkak olur. Öyle bir şey olsun da istemiyorum. Değil mi kuşum benim? Evet dostlar, kuşlar tekrar yükseldi, tekrar alçalttılar. Bakın çok güzel bir şekilde uçuyorlar. Şimdi çok zorlamayacağım. Alalım bunları aşağı dostlarım. Yani ben zaten buradayım hava kararına kadar. 2-3 2 kere daha kaldırırım bunları. O yüzden şimdi bunları alabiliriz. Biz de o sırada damızlıklarımızı kontrol ederiz dostlar. Şöyle şurayı da açacağım. Burada yeni kuşlarımız var. Onlar da dışarı çıkar. Büyük ihtimalle onlar da çıksınlar. Evet, kuşlarımız da burada. Bakıcıları açacağım. Bakıcıları da açtım. Hasta kuşların kümesini de açtım dostlar. Ya beyaz hala çeviriyor dostlarım kafayı ya. Jirma falan da yapıyor bazen ama o kadar değil. Beyaz çok çeviriyor bazen. Evet, kuşlarımız indi dostlarım. Aferin size. Uçumumuzu da bu şekilde yapmış olduk. Geçin bakalım. Hadi siz de bir dışarı çıkın da yavruları inceleyelim. Şu beyazın yakışıklılığına bakın dostlar. Maşallah. Ya buna marka takmayı unuttum. Onu balkon videom. Bu araya dostlarım bir balkonu ekleyeyim. Balkondaki kuşlarımızı çektim. Onları ekleyeyim. Sonra buradaki kuşlarımızı incelemeye devam edelim. Evet dostlarım, balkondaki damızlık kümesimizdeyiz. Şöyle kümesimizin kapısını açalım.
Şimdi bu beyaz yavrumuz gidiyor dostlar. Onu alacağım. Anne baba beyaz bu şekilde maşallahları var. Şimdi bu yavrunun bir alt kardeşleri şöyle bir çift bakın. Bir çift burada büyüyecek dostlar. Bundan sonra direkt beyazları ayırıyorum dostlar. Garaja götürüyorum. Buraya da bir çift daha orijinal Arap getireceğim dostlarım. Yani burası altlı üstlü orijinal Arap olacak. Bakın Araplarımıza da şöyle bakalım. Evet, dişi şimdi biraz stres yaptı, kafayı çevirdi ama bayağı bir düzeldi dostlarım. Bu dişiden verim alamazsam yeni getirdiğim orijinal dişilerimizden birini bu Arap'a işleyeceğim dostlar. Üstte de bir takım olacak şekilde kuşumuz var. Altlı üstlü. Burada bir çift orijinal Arap'ımız olacak dostlarım. Ama büyük ihtimalle sıkıntı olmayacak. Bu dişi yumurta yapacak. Bakalım, göreceğiz dostlarım. Altlı üstlü yaptığımız zaman Allah'ın izniyle orijinal Araplarımızdan da bu sezon üretmiş olacağız dostlar. Şimdi şu yavruyu ben alayım. Şu yavruyu ben alayım. Bunlar biraz ürkek ama şöyle bir şekilde onu hop diye almam lazım. Evet, çok güzel bir yavru maşallah, bakın. Buna da talihsiz bir şekilde marka takmayı unuttum arkadaşlar. Bazen balkondaki kuşlara marka takmayı unutuyorum ya. Mesela bunun üstü, bunun abileri Atakan'da, onlara marka takmıştım. Ama bunu unuttum maalesef. Buna takmadım dostlar. Şimdi unutmadan ben bugün buraya marka getireyim de. Şu iki tane yavru büyüyor ya beyazların. Onlara takayım en azından. Aman sen de fırlama, bu ara kuş falan <laughs> kaçırıyoruz. Heh, şöyle kapalı dursun. Durumlar böyle dostlar. Burada Araplarımızdan yumurta bekliyoruz. Burada beyazların son yavruları büyüyecek. Bunlar garaja gidecek. Buraya da bir çift orijinal Arap'ımız gelecek dostlar. Maşallahlarınızı esirgemeyin. Evet dostlarım, balkonda da durumlarımız bu şekilde. Orada da dediğim gibi buna marka takmayı maalesef unuttum. Aslında büyük kuş markası da yaptırmak lazım. Ben de yavruyken takılan markalarım var. Böyle unuttuğum zaman da hayvan markasız kalıyor. Neyse, sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Bir maşallah alırız bu güzelliğimize de. Bunu da 4-5 güne burada uçurmaya başlarız dostlar. Arap burada yumurta yatıyor sabuniyle beraber. Bir sıkıntı var mı? Ha, yeni kuşlar çıkıyor. Çıkın çıkın. Bakın Ünal abinin mavi dişinin kanatlarını açtım. Ama daha uçurmadım. Kanatlarını güçlendirmedim. Şu Arap babanın torunu işte, bunu kaçırdım dün dostlar ya. Son videomda onun yumurta ikizini kaçırdım, kardeşini. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Bir anlık bir şeyle hayvan gitti. Dediğim gibi o video daha henüz yayınlanmadı. O yüzden o video yaptığınız yorumları görmedim dostlar. Kuşlarımız yayıla dursun. Biz yavrularımızı inceleyelim dostlarım. Bakın Arap babayla Çakmaklı tekrar eşleşme modlarına geçmişler.
Geçin bakalım evlatlar. Dışarı haydi gidin yayılın bakalım. Haydi gidin yayılın. Beyaz da orada. Haydi gidin yayılın. Haydi. Sizden de yumurta bekliyoruz. Kaplama miskiyle dumanlı. Bunları sahteye yatırdım 4-5 gün dostlar. Altlarından aldım yumurtalarını. Tekrar onlardan inşallah yumurta bekliyoruz. Onların yumurtaları da bir tanesi dostlarım. Kaplama miskiyle dumanlımız yumurtalarının bir tanesi kırmızı bakıcıların altında şu anda. Bir tanesi de beyaz bakıcıların altında. Böyle birer birer koydum onları. Günleri tutuyor. Sorun yok. İnşallah orada birer birer sağlıklı bir şekilde büyüyecekler dostlar. Şimdi bakın Arap babayla diş çakmaklımızın burada bir çift daha yavrusu. İnşallah güzel sağlıklı bir şekilde büyüyorlar dostlarım. Bunların işte bir üstünü uçuruyoruz. Arap'la mavi uçurmaya başladık. Burada Atakan'dan hediye kuşumuzun yavrusu var bir tane, bakın dostlar. Böyle tek bir kaçakaç yavrusu <laughs> dünyaya geldi burada. Dişi çakmaklıyla. Bakalım o da tek büyüyecek. Nasıl olacak? Ne renk olacak? Bakalım. Hatta renk tahminleri yaparsanız sevinirim dostlarım. Güzel oluyor tahminlerde bulununca. Anne diş çakmaklı uçurduk ya, düz çakmaklı. Baba da bu. Kula. Arka tepe boz dumanlı. Arka tepe. Renk tahminleri bekliyorum dostlarım. Bakalım nasıl renkte yavru olacak. Ben de gerçekten merak ediyorum. Şöyle bu yavruları ele almadan göstereyim size dostlar. Dişi ön tepe mavi ile orijinal Arap erkeğimizin yavruları. Lan sen niye titriyorsun? Güneşten mi rahatsız oldun? Titreme lan. Heh. Biri ön tepe, biri çift tepe dostlarım. Bakın bu öndeki şu çift tepe oldu. Çok güzel. Tepesi de basma gibi bakın. Basık ön tepe derdik biz bunlara. Diğeri de direkt ön tepe. İkisi de dumanlı oldu. Çoğu tahminde bulunan arkadaşlar Arap olacaklar diye tahminlerde bulunmuştu. Çoğunlukla Arap tahminleri gelmişti bunlara dostlarım. İkisi de dumanlı oldu. Renkler aynı. Biri ön tepe, biri çift tepe. Maşallah sağlıklılar. Damızlık kümesimizdeki durum, yavrular, yumurtalar bu şekilde dostlar. Şimdi hasta kuşlarımız çıkmış mı? Onları bir yakından inceleyelim. Bakın evet. Junior mavi. Şöyle. Junior mavi gayet iyi. Gördüğünüz gibi. Yani kuyrukları da geliyor. Ya ufak tefek bazen yine kafayı çeviriyorlar ama o kadar kötü değiller dostlarım. Bakın miski. O üçünün arasında en iyisi miski. Miski baya baya toparladı. Şöyle gördüğünüz gibi. Beyaz çıkmamış herhalde. Beyaz aynen. Zeyna'dan stres yaptı. Kafayı çevirdi büyük ihtimalle. Beyaz gel kızım. Onu ben elimle çıkarayım da hayvan yayılsın, güneşlensin ya. Bakın şimdi hemen kafayı çevirecek. Dur kızım, dur kızım. Dur kızım. Bu beyazlarımız ürkek böyle. Gel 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 gel. Bunun da kanadı kuyruğu geliyor dostlar. Bunlara kanat kuyruk verdim. Yani vücudunda kan dolaşımları oluşsun diye. Sallabaşı rahatlatan şeylerden biri. Bakın şimdi beyazı bırakacağım. Heh, düzeltti, tamam. Bazen böyle yayılırken bile çeviriyor dostlarım kafayı. Ama geçecekler Allah'ın izniyle. İyileşecekler. Heh, şimdi yavruya kusan kuşlarımıza karışık yedirmem lazım. Şöyle.
Bu ikisi evet. Bu ikisi zaten şu yavruların anne babası dostlar. İşte bu erkeğimizi yeni getirdiğim orijinal Arap dişilerimizle balkona alacağım dostlarım. Bu yavruları büyütsünler burada. O sırada da beyazlar balkondaki yavruları büyütmüş olur. Üst kata bu erkeğimizle yani orijinal yeni gelen dişilerimizden birini alacağız. Balkondaki kümesimiz altlı üstlü orijinal Araplarımız olacak dostlarım. Evet, Arap baba da geçiyor. Geç oğlum sen de. Boz dişi sen gelme. Dişi çakmaklı var bir de ama o yayılıyor şu anda, evet. Yavruya kusanları karışık yedirmeye çalışıyorum. Diş çakmaklı şu anda yayılıyor. Tamam, bunlar yesin. Güzelce yavruya kussun. Yani 1 litrelik suluk kullanıyordum. Hani günlük tazeleyeyim. İşte vitamin girerken falan taze olsun, her gün şey olsun diye. 1 litrelik suluk yetmemeye başladı dostlarım. Yavruya kusuyorlar ya. Yani bir gün yetmemeye başladı. 2 litrelik suluk koydum böyle bunlara. O da gayet iyi oldu bakın. Yani kümesimiz de ufak tefek güneş alıyor. Güneş çok önemli dostlarım. Hem dışkıları kurutuyor, hem mikrobu kırıyor, hem vitamin kuşlar için. Yani güneş giren yere dert girmez. Bu gerçek dostlarım. Evet, bakıcılar girdi. Siz girin lan bakıcılar. O bakıcıları sokayım ya. Şöyle yem alacağım. Yemlikleri var mı onların içeride? Yok, şuradan ayarlarız. Şöyle buğday alalım dostlar. Şuradan buğdayımızdan alalım. Sakin sakin, tamam. Size bir şey yapmıyorum. Şöyle buğdayımızdan aldık. Şuradaki yemliği de alayım. Burada çıkmayan kuş var mı? Yok, tamam. Yeni kuşlar falan hepsi çıkmış. Gel. Bakıcılar yesin ki yumurtayı alsınlar. Yani yem için kalkıp duruyorlar yumurtadan. Aa, orayı açık unuttum. Lan! Kimler girdi? Oo. Şşt! Çıkın lan dışarı. Çık. Çık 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 çık. İşte videoya dalınca böyle unutuyoruz bazı şeyleri. Çık. Bakıcı çık. Siz de çıkın. Siz de çıkın. Ben yavruya kusanlara veriyorum o yemi. Dostlarım öyle cimrilikten falan değil. Karışık pahalı diye falan değil. Yani kuşlar yağlanmasın diye. Yani sadece yavruya kusanlar yesin. Yani yazın bu mevsimlerde buğday vermek gerekiyor kuşlara. Ama damızlık kuşlara karışık verebiliriz. Yazın özellikle uçum kuşlarına sadece buğday dostlarım. Tamam, şimdi yavruya kusan dörtlüyü bıraktım burada. Onlar güzelce karışığını yesin. Hatta biraz da buğday ekleyeceğim ona. Hatta ben karışığa biraz buğday ekleyeyim. Yani şöyle yapalım dostlar biz. Bu karışık yemimize biraz buğday ekleyelim. Şöyle. Biraz daha alacağım. Evet, tamam. Şimdi bunu karıştırayım ben. Heh. İçinde buğday da olsun. Tamam, artık direkt bunu vereceğim. Ekstradan sonradan buğday koymama gerek kalmayacak dostlarım. Kışt. Şimdi onun kapağını kapatalım. Şuradan buğday alalım. Bakıcıları kapatalım dostlar. Şöyle. Şimdi bakıcıların altındaki yavrular çıkınca onlara da karışık vermeye başlayacağım. Yine kaçak girenler olmuş yanımdan. Sıkıntı yok. Tamam. Boz dişi falan. Tamam, sıkıntı değil. Yesinler güzelce.
Gel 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 gel. Şimdi bakıcıları sokalım içeri. Bakın şöyle kümese yem atacağım hemen. Hemen gelecekler. Yem koymadan önce geldiler hatta. Heh, siz yiyin. Yumurtaları soğutmayın. Yatın güzelce. Geç. Geç sen de geç. Bu bakıcıyı aslında çok da uçurmaya gerek kalmadı dostlarım. Bu erkek bakıcıyı kuşlara takıyordum ya. Kuşları alıştırayım, uçurayım diye takıyordum onu. Yani onu çok da aslında artık uçurmaya gerek kalmadı. Çünkü kuşlarımız artık alıştı, yükseliyorlar falan. Biraz daha onlara takarım onu. Çünkü bu güzel, yükseltiyor hayvanları. Yavruları falan yükseltiyor. Tek kanadı mavi bakın. Mavi kanat. Değişik bir bakıcı şöyle. Güzel, uçumu falan güzel. Kırmızı bakıcılardan da çok memnunum dostlar. Bakalım bunların altında şimdi şurada beyazlar, şurada da kırmızılar olmak üzere birer birer yumurta var. Kaplama miskiyle dişi dumanlımızın, bizim efsane takımımızın yumurtaları var dostlarım. İnşallah sağlıklı, güzel büyütürler. Bir takipçi dostumuz kümesin havalandırmaların yetersiz olduğunu söylemiş. Kesinlikle öyle bir şey yok. Havalandırmalarımız çok yeterli dostlar. Bakın şu alttan da deldim ben bunu. Bu fazla gözükmüyor olabilir. Buradaki delikleri çoğaltacağım ama. Yani şu an acil durumu yok. Ama şu alttaki kümes kapısının altındaki delikleri çoğaltacağım. Yani ona güçlü matkap lazım. Bende şarjlı matkap var. Benimki demiri delmiyor dostlar. Yani bir dostum var tabela işleri yapan. Bizim bu etiketlerimizi yapan dostum var Onur. Ona da selam olsun. Onda var böyle güçlü şarjlı matkap. Ondan isteyeceğim yine. Buradaki delikleri çoğaltacağım ama kümesimiz çok ferah. 10 numara. Yani o takipçi dostumuz herhalde yetersiz gördü ama bakın şurası komple açık. Bu ön açık. Bir de kümesin altında az önce gösterdiğim yer var. Kümesimizin havalandırmaları çok güzel. Hepsinin. Yani bugüne kadar zaten benim öyle kıh kıh fıh fıh yapan kuşlarım olmadı. Yani havalandırma ile ilgili problemleri ben hiç yaşamadım dostlarım. Hatta yıllardır beni takip edenler bilir. Biz kümesimizde hiç hastalık görmedik. Sadece işte bu son dönemde ya dışarıdan getirdiğim bakıcılardan falan geldi. Ya da farklı bir sebepten dolayı kümesimize bir hastalık geldi ama çok şükür atlatıyoruz dostlarım. Yavru almaya başladık. Bir de bundan sonra aşı kullanacağım artık dostlar. Aşı yapacağım kuşlara. Gerçekten aşı önemli. Çünkü ansızın hiç beklemediğiniz bir şekilde, hiç aklınıza gelmeyecek bir şekilde kümese ağır hastalıklar gelebiliyor dostlar. Kuşlar aşılı olunca bu hastalıkları ya hiç yakalanmadan atlatıyorlar ya da hafif atlatıyorlar dostlar. Aynı koronavirüs vardı ya işte zamanında. Ya bütün hastalıklar için öyle. Aşısını olduğunuz zaman vücut bu aşılar zaten bu mikropları küçük bir nebze vücuda aktarmaktır dostlarım. Aşı olduğunuz zaman bu hayvanlar için de bütün canlılar için geçerli. Bağışıklık sisteminiz o mikrobu tanıyor. Yarın bir gün o mikrop geldiği zaman bağışıklık sisteminiz onu tanıdığı için hastalanmıyor. Hayvanlar, insanlar, bütün canlılar. Aşının önemi budur dostlar. Ben de Aşıya geçeceğim. Yakında yine Ceyhun abiyle Atakan ziyaretlerim olacak. Bundan sonraki videolarda onları da göreceksiniz dostlar. Öneri ve düşüncelerinizi yorumlar kısmından bekliyorum. Şimdi damızlıklarımız karışığını hala yiyorlar. Birazdan yavrulara kusmaya başlarlar dostlarım. Şöyle bakın. O yavruların da maşallahı var. Maşallahlarınızı da esirgemeyin dostlar. Öneri ve düşüncelerinizi yorumlar kısmından bekliyorum. Videomuza katılım gösteren, kanalımıza destek olan herkese çok çok teşekkür ediyorum dostlar. Bu videomu da bu şekilde sonlandırıyorum. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Her şey gönlünüzce olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun dostlarım.